QNB eSolutions'ta faturalarımızı çok hızlı oluşturabildiğimiz için müşterilerimize de çok hızlı bir şekilde destek verebiliyoruz. Müşterilerimize hızlı bir şekilde daha mağazadan çıkmadan faturaların ulaşmasını sağlayabiliyoruz. Mevcutta kullandığımız ERP sistemiyle çok hızlı bir şekilde kolayca entegrasyon yapabildik. Merhaba, ben Hasan Türkçe, Çak Holding firmasında 20 senedir IT yöneticiliği yapmaktayım. Yaptığım işi kısaca anlatmak gerekirse, Çak Holding bünyesi altındaki bütün firmaların IT altyapılarına destek vermek, organize etmek, bunları kurmak ve firmaların iş süreçlerini yazılımlara uyarlamaktır. QNB eSolutions'la 2024 senesinde tanıştık. ERP geçişimiz esnasında daha gelişmiş, daha yeni teknolojilere sahip bir servis sağlayıcı arayışımız vardı. Bununla beraber bunun ideal olanının QNB eSolutions olduğunu tespit ettik. Çalıştığımız süre boyunca da doğru bir tercih yaptığımızdan emin olmuş olduk. Biz parakendecilik sektöründe olduğumuz için hem mağazadaki hem de online mağazalarımızdaki müşterilerimize çok hızlı destek vermek zorundayız. QNB eSolutions'ta faturalarımızı çok hızlı oluşturabildiğimiz için müşterilerimize de çok hızlı bir şekilde destek verebiliyoruz. Daha önce müşterilerimize faturalarını SMS veya e-mail yoluyla gönderemiyorduk. QNB eSolutions sayesinde müşterilerimize hızlı bir şekilde daha mağazadan çıkmadan faturaların ulaşmasını sağlayabiliyoruz. Hızlı fatura göndermenin önemi ise hem denetlemelerde problem yaşamamak hem de müşterilerimizin mutlu bir şekilde mağazamızdan ayrılmasını sağlamak amaçlıdır. Ayrıca QNB eSolutions'la mevcutta kullandığımız ERP sistemiyle çok hızlı bir şekilde kolayca entegrasyon yapabildik ve bu entegrasyonları kendi bünyemizde rahatlıkla yönetebiliyoruz. QNB eSolutions'ın portalının kullanıcı dostu olması, muhasebe ekiplerimizin hızlı ve IT'ye ihtiyaç duymadan bütün işlerini halletmesini sağlamaktadır. Örneğin e-İrsaliye, e-Fatura veya e-arşiv faturası gibi görmeleri gereken bütün evrakları bu portal üzerinden erişip raporlayıp ya da kendilerine download edebilir durumdalar. Özellikle bizim gibi yoğun bir şekilde e-belge üreten, e-belge ile iletişimde bulunan firmaların QNB eSolutions'ta çalışmalarını gönül rahatlığıyla tavsiye ederim.